Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere sevmediğiniz birini sizden uzaklaştırmayı anlatan bir işlemi anlatacağım. Bu kişinin sizden uzaklaşması için, size yaklaşmaması için yapılan bir işlemdir. Hani hayatınızı zindan eden ya da sürekli olumsuzluk yapan kişilerin uzaklaşması için. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlar bakımı yapıyorum. Siz de ücretsiz yıldızlar bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatıyorum. Büyü bozma işlemi üzerinize yapılmış bütün büyü muskaya da olumsuzlukları kaldırmaya yarayan bir işlemdi bu işlemi yaptırmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımını yapıyoruz. Sizler de yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.